Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hisse grafiğine hiç bakmadan alım seviyesi geldiğini ya da maliyet düşürmek için uygun zaman olduğunu nasıl anlarız diye soru sormuşuz. Bunun cevabını da birazdan vereceğiz. Cevaba geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane hissenin grafiğini açalım. Örneğin Adel hissemizin grafiğini açtık. Şimdi bu grafiğe bir bakalım. Normalde bakmadan demiştik. Evet, bakmadan söyleyeceğiz. Ama grafiğe baktığımız zaman zaten iki tane seviye vermişiz. Bu iki seviye nedir? Birisi 31,07 ki onun altına hissemiz düşmüş. Diğeri de 27,71. Yani bu hissemizde alım yapılabilecek seviye 2 adetmiş. Bu iki adetten bir tanesinde veya ikisinde de alım yapılabilir. Yani normalde birinci seviye 31,07'den alım normalde yapabilirmişsiniz. Yapmışsanız da yani kademeli normalde yapmak gerekirdi. Bir aşağıya düşme ihtimali de var. Bu grafiğe göre konuşuyorum. Birazdan grafiksiz konuşacağız. Şimdi 27.71'e hiç düşmeme ihtimali de var. Bu grafiğe baktığımız zaman 4 günden beri aynı seviyede hissemizin yatayda seyrettiğini görebiliyoruz. Şimdi normalde bu vermiş olduğumuz seviye, hissemizin şu anda bulunduğu seviye son bir yılın 12-13 aylık fiyatında hissemizin. Yani en sondaki en dip bölüme hissemiz gelmiş. Bunu grafikten anlayabiliyoruz. Grafiğe göre veya birçok ayrıntıya göre birçok şey söyleyebiliriz. Normalde atıyorum bu hissemizde bir patron satışı olabilir. Patron satışının lot miktarı bellidir. Fakat o miktarda henüz lot satışı tamamlanmamıştır gibi birçok etken var. Hissemizin atıyorum normalde FK değeri pahalıdır. O FK değerinin düşmesi için biraz daha aşağıya inmesi gerekiyordur gibi gibi çok fazla kriter var. O kriterlere göre bu hissemize özel bir zemin noktası, bir alım yapılabilecek seviye belirlenebilir. Fakat bunların hiçbirisi olmadan biz neye bakabiliriz arkadaşlar? Google'a gireriz. Google'a girdik. İşte Adel dedik. Adel RSI seviyesi dedik mesela. Karşımıza örneğin analizim.halkyatırım.com.tr sitesi çıktı. Ben normalde buradan bakıyorum. Siz farklı bir iş bankasından veya farklı bir bankadan veya aracı kurumdan veya TradingView tarzı sitelerden falan bakabilirsiniz. Her hissenin bir RSI seviyesi vardır. Bu RSI seviyesinde 30 rakamına en yakın seviyede olduğu zaman hissemiz alım seviyesine yaklaşmış olur. RSI 70'e yakın olduğu zaman da satım seviyesine yaklaşmış olur. 70'te kesinlikle satılmalıdır demiyorum. Bazen 80'e 90'a çıkabilir. Ama bilmeliyiz ki bu seviyelerde ise hissemiz, yani 70'lerde ise 75-80'de ise her an bir satış gerçekleşebilir. Yani hızlı aşağıya doğru bir ivme düşüş başlayabilir. Veya seviyesi 40 ise 35 ise veya özellikle 30 ise o zaman alım seviyesi, alım fırsatı çok yaklaşmış manasına gelir. Burada biz neyi görüyoruz? 30 seviyesinin de altında bir rakam görüyoruz. 26,75. 26,75'te ben şunu görüyorum arkadaşlar. Bizim iki seviyemiz var demiştik. İki tane mavi çizgimiz var demiştik. 31,07 ve 27,71. Şu an ikisinin ortasında bir yerlerde bulunuyor hissemizin fiyatı. Muhtemelen 31,07 olarak çizdiğimiz çizginde RSI seviyemiz 30 falan idi diye düşünüyorum. Yani RSI seviyemizin 30 olduğu yerde biz aslında bir çizgi koymuşuz. Ama RSI seviyemize bakmadan koyduk. Biz hissemizin geçmişteki oluşturmuş olduğu dip noktalarına göre bu çizgimizi çizdik. Ama tesadüfen ne olur? Bizim çizgimizi çektiğimiz yerde zaten RSI karşılığı da 30'dur mesela. Veya işte 27,71 hissemizin fiyatı buraya inecek olursa o zaman ne diyeceğiz? 26'dan da aşağıya inecek. Hissemizin RSI seviyesi 20'lere kadar düşebilecek. Öyle bir ihtimal var. Şu anda 26,75'miş. Bizim bu belirlediğimiz iki seviyenin tam ortasında duruyor. Yani siz Google'a girdiniz veya bir halk yatırımın analiz sayfasına girdiniz. Hiç hissenizin grafiğini açmadan Adel yazdınız. RSI seviyesine baktınız. RSI seviyesi 26 ise arkadaşlar gerçekten güzel bir seviyedir. Eğer siz kafanıza koyduysanız ben başka hisseye bakmayacağım, portföyümde Adel var, ben bunun maliyetini düşürmek istiyorum falan diyorsanız işte RSI'ye baktınız, grafikten de hiç anlamıyorsanız diye düşünelim. Yani grafiğe bakmak her zaman için daha iyidir. Ama grafikten de anlamıyorum hocam, ben ne yapacağım? Yani en kötünün en iyisi ne yapabilirim? Az bilgiyle ne kadar yol kat edebilirim diyorsanız işte orada RSI size yardımcı olabilir. RSI seviyesi 30'a yakınsa veya 30'un altındaysa o zaman ne diyeceğiz? Bir alım fırsatı oluşmuş diyeceğiz.
Tabii diğer kriterleri saymıyorum. Yani öz sermaye karlılığı iyi olacak, işte FK değeri düşük olacak, FD bölü FAVÖK değeri düşük olacak falan. Bunlar farklı kriterler. Bunları konuşmuyoruz. Siz hissenize güveniyorsanız ve maliyetini düşürmek istiyorsanız veya ilk defa alım yapacaksanız RSI burada önemli bir rol oynamakta arkadaşlar. RSI seviyesi düşükse alım fırsatı gelmiş manası ortaya çıkmakta. Evet, kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.